Barış seninle olsun. Bugün, koruyucu melekleriniz sevgi dolu ve beklenmedik bir mesaj getiriyor. Aşık bir insan artık tüm anlarını sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyor. Çünkü tutkulu kalbinde gerçek aşkı uyandıran tek kişinin sen olduğunu çoktan keşfetti. Henüz bilmiyor olabilirsiniz. Ama bu sevgi dolu ruh ikiniz hakkında kesin bir karar verdi. O özel kişi, varlığınızın her zaman yanında olması için acil bir istek duyar. Ve ne zaman seni düşünse, ikinizin sonsuza dek birlikte olacağınız o büyülü anı dört gözle bekliyor. Ve artık beklemek istemediğine ve size önemli bir karar vereceğine karar verdi. Koruyucu melekleriniz size sonsuz bir sevgi vaadi taşıyan ilahi bir bağlantınız olduğunu söyler. Her zaman birlikte gelişeceğine, ömür boyu sürecek kutsal ve kırılmaz bir bağ yaratacağına dair söz. Ve bu tutkulu kişi, zamanın geldiğini sizden önce varsaymak için gerekli cesareti yaratıyor. Sevgi dolu, sağlam ve somut bir bağlılıkla birleşmenizin anı. Çünkü kalbin artık senden uzak olmaya dayanamıyor. Bu özel kişi her zaman bir ilişkide sevgi ve bağlılık bulmak istemiştir. Ama bu duyguyu ancak seni gördüğünde buldu. Sıkıntılı ve zorlu anlarda bile tutkusunun alevi hiç titremedi. Ve uzun süre sevilen, aşk hayatında eksik bir parçayı aradı ve ne olduğunu bile bilmiyordu. Ama seninle tanıştığında her şey anlam kazandı ve kalbi değişti. Ve sadece senin yanında hayallerini gerçekleştireceğinden ve sadece senin şirketindeyken bulduğu saf ve gerçek bir neşenin tadını çıkaracağından emindi. Ve o anda senin her zaman kayıp aşk parçası olduğunu fark etti. Melekleriniz size bu ruhlar birliğinin yeni bir ana doğru gittiğini söylüyor. Ve sevilen kişi sizinle tanışmak, bu duygusal bağı sürekli bir ruhlar ittifakına dönüştürmek için koşarak geliyor. Yorumlara 111 yazın ve ilişkinizdeki evrenin tüm nimetlerini alın. Ve birlikte, sevginin ve tutkunun ikinizin üzerine yoğun bir şekilde döküleceği inanılmaz bir yolculuğa çıkacaksınız. Ve yeni yerler keşfedeceksiniz ve o birliktelikten tamamen yenilenmiş bir yaşam yaşayacaksınız. Hem bireysel hem de çift olarak büyüyecek ve gelişeceksiniz.
Ve bu sevgi bağı her geçen gün derinleşecek ve bu sevgi daha da güçlenecek. Melekler, bu sevgi dolu antlaşmanın sonsuza dek süreceğini yüreklerinizde zaten hissettiğinizi ortaya koyuyor. Ve romantik bir karşılaşmadan ikiniz, mutluluk gözyaşları, derin bir aidiyet ve tatmin duygusu getirecek yeminler vereceksiniz. Ve bu aşk hikayesi, duygularında ilahi bir köprü bulacak olan başkalarına hayatlarında yeni bir anlam kazandıracak. Ve bu aşk hikayesi, kutsal bağlar aracılığıyla onları birleştirmek için ortaya çıktı. Zorluklarla dolu bir aşk hikayesi ve en içteki kalplerinizde her zaman kutsandığınızı hissedeceğiniz birçok ortak rüya. Yaşadığınız tüm maceraları ve üstesinden geldiğiniz tüm zorlukları, tüm bu süre boyunca sizi her zaman sürdüren ve güçlendirenin sevgi olduğu kesinliğiyle her zaman hatırlayacaksınız. Nefislerinin mukadder olduğundan asla şüphe etmezler. Ve onları birleştiren bu sevginin sonsuza dek güçleneceğini. Ve o anda özlem melekleri cennette bu birliği kutlayan bir bayram yaparlar. Ve bu aşk hikayesinin daha yeni başladığını ilan ediyorlar. Ve bu yeni yörünge, tutku ve neşe dolu güzel bir ortak yol olacak. Ve o anda, koruyucu melekleriniz sevgiyle sizi mukadder ruhunuzun misafirperver kollarına götürüyor. Göksel elçileriniz, kalbinizi rahatlatın ve parlak bir şekilde şarkı söyleyin, kendisini sürdürmek için sağlam bir sevgi antlaşmasının girdiğini duyurun. Ve bu birlik, neşenin ve çoklu başarıların kalıcı bir sembolü olacak. Melekleriniz size bundan sonra düşüncelerinizin giderek daha fazla bağlantılı olacağını ve sevdiklerinizi düşünmeyi bırakmanın zor olacağını söylüyor. Her zaman düşüncelerinizde, en az beklediğiniz anlarda bile ortaya çıkacaktır. Ve koruyucu melekleriniz bu iki ruhu kutsal bir antlaşma ile sihirli bir şekilde birleştiriyorlar. Çünkü bu bağlantı zaten kesin bir amaç için doğmuştu. Ve ikiniz bu duyguyu, ezici duygular ve sayısız başarılarla dolu romantik bir yolculukla güçlendireceksiniz. Sevilen kişi hızlı adımlar ve büyük bir kararlılıkla size doğru ilerliyor. Ve seninle romantik bir teklifle buluşarak seni şaşırtmayı düşünüyor.
Fakat melekleriniz, henüz bilmediğiniz bir şey olduğunu ortaya koyuyor. Sevgili kişi kalbinde bir sıkışma taşır ve bir ilişki yoluyla her zaman yanınızda olma isteğini reddedeceğinize dair yoğun bir korku hissediyor. Ve göğsündeki ıstırap bile artık kendini ortaya çıkarmak için bekleyemeyeceğini biliyor. Ve aynı şekilde sürekli olarak sevdiklerinizle bağlantılı olduğunuz gibi, o da düşüncenizde sizinle birlikte kalır. Ve melekleriniz bunun, ikinizin birbirinizin hayatına yerleştirildiğiniz için olduğunu, çünkü gerçekten kırılmaz bir bağlantınız olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Zaten doğmuş, derinliği ve yoğunluğu olan bir bağlantı. Göksel Krallık, sevgili kişinin her zaman orada olacağını, en zorlu anlarda sizi karşılayıp destekleyeceğini ve tüm engeller sırasında ve tüm fetihlerde elinizi güçlü bir şekilde tutacağını ilan eder. Bu özel kişi tamamen bu tutkuya verilir ve artık sizin için hissettiklerini kontrol edemez veya gizleyemez. Çünkü duyguların çok güçlü bir şekilde patlıyor. Bir noktada karşılık görüp görmeyeceğini bilmeden tüm bu sevgiyi sürdürmesi onun için kolay olmadı. Ancak melekleriniz bu özel kişinin zaten size doğru yürüdüğünü ve hiçbir şeyin onu durduramayacağını duyurur. Sana nasıl baktığını fark etmeye başla ve hayatını dönüştürmek için ortaya çıkan bu duyguyu kucakla. Göksel Krallık bundan sonra size rehberlik etmeye başlar. Böylece bu tutkulu kalbin arkasındaki tüm kanıtları tanırsınız. Ve bu sevgi buluşması yönünde nezaketle kendinizi yönlendirdiniz. Sevgi dolu ruhunuz göğsünde sizi bulmak için artan bir endişe taşır. Ve senin aşk bulmacasındaki eksik kısmı tamamlayan o büyülü parça olduğunu zaten biliyor. Senden uzakta hissettiği boşluk muazzamdır. Çünkü onun tüm romantik arzularının tezahürünü temsil ediyorsun. Ve o büyülü günde melekleriniz tamamlayıcı ruhunuzun size çok yakın olduğunu fısıldıyor. Ve bu buluşma, iki yarının o kadar güçlü ve saf bir aşkta birleşeceği, tüm melek krallığını gülümsetip titreştireceği büyülü bir anda gerçekleşecek. Melekleri, gerçek aşk bizimle karşılaştığında, bizi büyüttüğünü ve bizi şişiren ve rüzgar tarafından sürülen bir balon gibi neşeyle doldurduğunu açıklar.
Ve bu sevginin yoğunluğu ne kadar büyük olursa, ruhumuz o kadar parlar ve sonsuz genişler. Ve birçok an bu aşk o kadar yoğunlaşır ki, sevilenin ruhu o kadar çok duygu barındıramaz ve bir duygu patlamasıyla ışıl ışıl parlar. Büyülü bir tutku ve hassasiyet dansında patlayan bir balon gibi. Ve ikiniz buluştuğunuzda, kalbiniz tutkulu kalplerinizi çekicilikle saracak ezici bir mutlulukla süpürülecek. Ve bu, etrafınızdaki her şeyin mükemmel bir şekilde uyacağı eşsiz bir an olacak. Kalbinize, bulduğunuz o büyülü sevgiyi, her zaman arzuladığınız kesinliği getirmek. Bu taşan sevgiyi ve bu tutkulu insanın bunca zaman sakladığı tüm mucizeleri size teslim etmenin zamanı geldi. Ve melekleriniz, bu romantik karşılaşmadan ikinizin yeni bir bağlılık ve tutku ışığında yaşayacağınızı duyurdu. Ve birlikte sevgi dolu, derin ve dönüştürücü bir ilişki kuracaksınız. Gerçek ve nadir bir duygunun gerçek özünü keşfetmek. Ve her gün sıcak bir gülümsemeyle ve her zaman kutlamada bir kalple yaşanacak. Ve bu aşkla büyüyecek ve gelişecek, yaşamlarınızı büyülü ve büyüleyici bir şekilde dönüştüreceksiniz. Melek alemi, ikinizi de bu romantik deneyim yönünde yönlendirmek için zarif ve istikrarlı bir hareket halindedir. Ve bu tutkulu ruhun gözlerine baktığınızda, kalbiniz ışıldayan neşe ve derin huzurla dolacak. Her zaman senin kaderin olan bu tutkulu insan, hayatın boyunca senin aşk eşin olacak. Tutkuyu ve unutulmaz anları paylaşmak ve her zorlukla yüzleşmek her zaman yanınızda. Koruyucu melekleriniz bu ruhlar buluşması için tüm olayları hazırlıyor. Ve ikiniz de yeni tatmin ve mutluluk zirvelerine ulaşacaksınız. Yollarınızı aydınlatacak ve her an yeni bir parlaklık getirecek dolu dolu bir aşk yaşamak. Ve bu yüce sevginin getirdiği bu mucizevi ve ışıldayan ışık şimdiden üzerinize dökülmeye başlıyor. Ve bu güçlü sevgi ve tutku alevinden yumuşak bir sıcaklık hissedeceksiniz. Bu onların ruhlarını büyülü ve ebedi bir ittifak içinde birleştirecek. Melekleriniz, sevgi dolu ruhunuzun sizinle buluşmaya geldiğini sevinçle ilan eder.
Ve gergin ve kalbinin en derin duygularını sizinle paylaşmaya hevesli. Koruyucu melekleriniz, ikinizin zaten birbirinizi tanıdığınızı ve ruhlarınızın çok güçlü bir enerjiyle birbirine bağlı olduğunu ortaya koyuyor. Ve böylece o özel kişi sürekli varlığınızı hisseder. Ve bir gün seni bulacağını hep biliyordu. Çünkü sen onun eşsiz ve büyüleyici bir aşk yaşayacağı tamamlayıcı ruhusun. Melekleriniz, bu saf ve gerçek aşk vaadiyle aydınlanan yeni bir şafağın doğduğunu duyurur. Ve meleksel bir güç sizi ruhunuzun şarkı söyleyeceği eşi görülmemiş bir karşılaşmaya doğru itiyor. Ve kalpleri mükemmel bir sevgi ve tutku uyumu içinde iç içe geçecek. Melekleriniz size kaderin size kutsal bir aşkın en derin gizemlerini çözme fırsatı getirdiğini söylüyor. Koruyucu meleklerinizin sizi büyülü ve beklenmedik bir yolda yönlendireceği büyülü bir yolculuğa çıkmaya hazır olun. Ve her adımda sevgi dolu ruhunuza daha da yaklaşıyorsunuz. Ve bakışları buluştuğunda o aşkın alevi patlayacak ve yoğun bir ilahi bağlantı ortaya çıkacaktır. Kaderi dönüştürmekten doğan, o sevginin her zaman mutlak hüküm süreceği eşsiz bir duygu yaratan uyumlu bir melodi. Melekleriniz size bu tutkunun ezici bir güç olarak tezahür etmeye başladığını söylüyor. İkinizi de teslim olmaya sürüklüyor. Ve birlikte, bu sevginin yeni bir döngüsünü keşfederek bir fetih ve mutluluk yolunda yürüyeceksiniz. Ve bu duygu her zaman kutsal bir temel olacaktır. Yoğun bir şekilde yaşanmayı arzulayan nadir bir bağın güçlendirilmesi. Ve her gün bu bağ derinleşecek, kalplerinize dökülecek, taşan ve sonsuz bir neşe olacak. Ateşli bir şekilde yaşama arzusu ona saf ve eksiksiz bir aşk diyor. Bu özel kişi tamamen bu tutkuya verilir ve artık sizin için hissettiklerini kontrol edemez veya gizleyemez. Çünkü duyguların çok güçlü bir şekilde patlıyor. Bir noktada karşılık görüp görmeyeceğini bilmeden tüm bu sevgiyi sürdürmesi onun için kolay olmadı. Ancak melekleriniz bu özel kişinin zaten size doğru yürüdüğünü ve hiçbir şeyin onu durduramayacağını duyurur. Sana nasıl baktığını fark etmeye başla ve hayatını dönüştürmek için ortaya çıkan bu duyguyu kucakla.
Göksel krallık bundan sonra size rehberlik etmeye başlar. Böylece bu tutkulu kalbin arkasındaki tüm kanıtları tanırsınız. Ve bu sevgi buluşması yönünde nezaketle kendinizi yönlendirdiniz. Sevgi dolu ruhunuz göğsünde sizi bulmak için artan bir endişe taşır. Ve senin aşk bulmacasındaki eksik kısmı tamamlayan o büyülü parça olduğunu zaten biliyor. Senden uzakta hissettiği boşluk muazzamdır. Çünkü onun tüm romantik arzularının tezahürünü temsil ediyorsun. Ve o büyülü günde melekleriniz tamamlayıcı ruhunuzun size çok yakın olduğunu fısıldıyor. Ve bu buluşma, iki yarının o kadar güçlü ve saf bir aşkta birleşeceği, tüm melek krallığını gülümsetip titreştireceği büyülü bir anda gerçekleşecek. Melekleri, gerçek aşk bizimle karşılaştığında, bizi büyüttüğünü ve bizi şişiren ve rüzgar tarafından sürülen bir balon gibi neşeyle doldurduğunu açıklar. Ve bu sevginin yoğunluğu ne kadar büyük olursa, ruhumuz o kadar parlar ve sonsuz genişler. Ve birçok an bu aşk o kadar yoğunlaşır ki, sevilenin ruhu o kadar çok duygu barındıramaz ve bir duygu patlamasıyla ışıl ışıl parlar. Büyülü bir tutku ve hassasiyet dansında patlayan bir balon gibi. Ve ikiniz buluştuğunuzda, kalbiniz tutkulu kalplerinizi büyüleyecek ezici bir mutlulukla süpürülecek. Ve bu, etrafınızdaki her şeyin mükemmel bir şekilde uyacağı eşsiz bir an olacak. Kalbinize, bulduğunuz o büyülü sevgiyi, her zaman arzuladığınız kesinliği getirmek. Bu taşan sevgiyi ve bu tutkulu insanın bunca zaman sakladığı tüm mucizeleri size teslim etmenin zamanı geldi. Ve melekleriniz, bu romantik karşılaşmadan ikinizin yeni bir bağlılık ve tutku ışığında yaşayacağınızı duyurdu. Ve birlikte sevgi dolu, derin ve dönüştürücü bir ilişki kuracaksınız. Gerçek ve nadir bir duygunun gerçek özünü keşfetmek. Ve her gün sıcak bir gülümsemeyle ve her zaman kutlamada bir kalple yaşanacak. Ve bu aşkla büyüyecek ve gelişecek, yaşamlarınızı büyülü ve büyüleyici bir şekilde dönüştüreceksiniz. Melek alemi, ikinizi de bu romantik deneyim yönünde yönlendirmek için zarif ve istikrarlı bir hareket halindedir. Ve bu tutkulu ruhun gözlerine baktığınızda kalbiniz ışıldayan neşe ve derin huzurla dolacak.
Her zaman senin kaderin olan bu tutkulu insan, hayatın boyunca senin aşk eşin olacak. Tutkuyu ve unutulmaz anları paylaşmak ve her zorlukla yüzleşmek her zaman yanınızda. Koruyucu melekleriniz bu ruhlar buluşması için tüm olayları hazırlıyor. Ve ikiniz de yeni tatmin ve mutluluk zirvelerine ulaşacaksınız. Yollarınızı aydınlatacak ve her an yeni bir parlaklık getirecek dolu dolu bir aşk yaşamak. Ve bu yüce sevginin getirdiği bu mucizevi ve ışıldayan ışık şimdiden üzerinize dökülmeye başlıyor. Ve bu güçlü sevgi ve tutku alevinden yumuşak bir sıcaklık hissedeceksiniz. Bu onların ruhlarını büyülü ve ebedi bir ittifak içinde birleştirecek. Melekleriniz, sevgi dolu ruhunuzun sizinle buluşmaya geldiğini sevinçle ilan eder. Ve gergin ve kalbinin en derin duygularını sizinle paylaşmaya hevesli. Koruyucu melekleriniz, ikinizin zaten birbirinizi tanıdığınızı ve ruhlarınızın çok güçlü bir enerjiyle birbirine bağlı olduğunu ortaya koyuyor. Ve böylece o özel kişi sürekli varlığınızı hisseder. Ve bir gün seni bulacağını hep biliyordu. Çünkü sen onun eşsiz ve büyüleyici bir aşk yaşayacağı tamamlayıcı ruhusun. Melekleriniz, bu saf ve gerçek aşk vaadiyle aydınlanan yeni bir şafağın doğduğunu duyurur. Ve meleksel bir güç sizi ruhunuzun şarkı söyleyeceği eşi görülmemiş bir karşılaşmaya doğru itiyor. Ve kalpleri mükemmel bir sevgi ve tutku uyumu içinde iç içe geçecek. Melekleriniz size kaderin size kutsal bir aşkın en derin gizemlerini çözme fırsatı getirdiğini söylüyor. Koruyucu meleklerinizin sizi büyülü ve beklenmedik bir yolda yönlendireceği büyülü bir yolculuğa çıkmaya hazır olun. Ve her adımda sevgi dolu ruhunuza daha da yaklaşıyorsunuz. Ve gözleri buluştuğunda o aşkın alevi patlayacak ve yoğun bir ilahi bağlantı ortaya çıkacaktır. Kaderi dönüştürmekten doğan, o sevginin her zaman mutlak hüküm süreceği eşsiz bir duygu yaratan uyumlu bir melodi. Melekleriniz size bu tutkunun ezici bir güç olarak tezahür etmeye başladığını söylüyor. İkinizi de teslim olmaya sürüklüyor.
Ve birlikte, bu sevginin yeni bir döngüsünü keşfederek bir fetih ve mutluluk yolunda yürüyeceksiniz. Ve bu duygu her zaman kutsal bir temel olacaktır. Yoğun bir şekilde yaşanmayı arzulayan nadir bir bağın güçlendirilmesi. Ve her gün bu bağ derinleşecek, kalplerine dökülecek, taşan ve sonsuz bir neşe olacak. Ateşli bir şekilde yaşama arzusu onu saf ve eksiksiz bir aşka çağırır. Ruhlarının birliği, dokunma ve fiziksel varlığın ötesine geçer. Ve coğrafyaya ve tüm zamanların yasalarına meydan okuyan sonsuz bir bağlantı yaratır. Melekleriniz, ikinizin birbirinizi çok derin bir seviyede ve kelimelere ihtiyaç duymadan anlayacağınızı söylüyor. Çünkü aranızdaki bağlantı ruhlarınız aracılığıyla gerçekleşir. Ve melekleri bu teslimiyetin tam ve mutlak olacağını ortaya koyuyor. İkinizin de kusurlarıyla ve nitelikleriyle, bütünüyle birbirinizi kabul edeceğiniz yer. Ve bu sevgi dolu yol, şu anda kapılarınızı ışıltılı sevgi dolu bir geleceğe açıyor. Ve melekleriniz sizi bu sevgiyi güvenli ve sevinçle kucaklamaya yönlendirecek. Tutkuyla dolup taşan ve hayatın her anını sizinle paylaşmak için tamamen susamış bir kalp hayal edin. Çünkü yeni romantik yolculuğunuzu açan ve aydınlatan bu duygudur. Size yeni bir mutluluk ve bağlantı boyutu getiriyor. Ve göksel krallık her olayı hareket ettiriyor ve bu uzun zamandır beklenen toplantının her adımına rehberlik ediyor. Bu mukadder aşkın gücüne inanın ve asla unutulmayacak bir hikaye yaşamaya hazırlanın. Sevgi dolu ruhunuz zaten sizi açık kollarla bekliyor. Sizinle birlikte büyülü bir aşk yörüngesine başlamaya hazır. Ve koruyucu melekleriniz, unutulmaz aşkın gerçek özünü keşfederek romantik, güçlü ve sarsılmaz bir birlik kuracağınızı sevinçle ilan eder. Yeni ufuklar keşfederek, sürprizlerle ve beklenmedik maceralarla dolu bir yolda yürüyeceksiniz. Ve bu sevgi bağı güçlenecek, her yeni güne barış ve uyum getirecek.
Ve her yeni şafakta bu mutluluk taşacak ve kalplerinize daha da büyük bir güçle akacak. Ve ikiniz birbirinizi derin ve sezgisel bir şekilde anlayacaksınız. Ve kelimeler gerekli olmayacak. Çünkü kalpleriniz ruhların bir bağlantısı aracılığıyla iletişim kuracaktır. Ve sevdiklerinizin kalbi, en içteki sırlarınızı açığa çıkaran açık bir kitaba dönüşecek. Ve romantik ve beklenmedik bir toplantının ardında, bu tutkulu kişi ruhlarını birleştirmek için saf arzuyu taşır. Çünkü her zaman hayalini kurduğun sevgi dolu tatmini ancak birlikte başarabileceğini biliyor. Ve koruyucu melekleriniz, ışığınız ve ilahi bilgeliğinizle bu sevgi birliğine rehberlik ediyor. Bu aşk karşılaşması, yürümeye başladığınız bu yeni romantik yolculuğun dönüm noktası olacak. Ve kalbinize rehberlik edecek tek yıldızların neşe ve sevginin olacağı bir dönüşümün sizi istila ettiğini hissedeceksiniz. Meleklerinizin ışığı ve uyumu her zaman devam eder. İkinizi de sarar ve sizi bu parlak, rüya dolu geleceğe sakin bir şekilde yönlendirir. Paylaştığınız tüm sevgi ve özveri, ikiniz arasındaki bağı yenilemek ve daha da güçlendirmektir. Ruhunuzda arzuladığınız tüm hassasiyet içeri girecek. Melek ışığı sizi bu gerçek aşkın kollarına götürüyor. Ve bu ışık sizi bu beklenmedik aşk kaderinin misafirperver kollarına saracak. Sonsuz ve kutsal bir bağlantı yoluyla kendini çizen ve açığa çıkaran. Ve kalbin parlak bir çiçek gibi çiçek açacak. Meleklerine ve bu aşk bağına inanıyorsan, gir. Yorumlarda alıyorum ve tüm arzularınızla güçlü bir bağlantı bağlantısı oluşturuyorum.